Zamanda Ülke İdareciler Günü. Evet. Sayın Valimizin ve çalışma arkadaşlarının bu güzel günlerini tebrik ediyoruz. Ocak ayı itibariyle ilk toplantılarını, yeni yılın ilk toplantılarını gerçekleştirmiş olduk. Hakikaten ilimiz adına önemli hizmetlere, önemli kararlar verildi. 2009'da seçilmiş ve bugüne kadar görev yapan iktidar ve muhalefet partisi İl Genel Meclis üyeleriyle hakikaten ilimizin geleceğine dönük olarak kalıcı hizmetleri bu meclis üyelerimizle birlikte attık. İnşallah bu hizmetlerin ilimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bizler oluruz, olmayız bilemiyoruz ama devam eden işlerimiz var. Bu devam eden işlerin noktasında da siz ilimizin mülki amiri olarak görevli sorumluluk sizdedir. Onların takipleri ve bir an önce bitirilmesi sizin sorumluluğunuz altındadır. İnşallah en iyi şekilde bu hizmetler yapılır, biter. 2014 30 Mart seçimlerinden sonra gelecek meclis üyelerine de şimdiden bizler bu dönemin meclis üyeleri olarak başarılar diliyoruz. İnşallah onlar da gelecek arkadaşlarımız da ilimize çok değerli hizmetleri sizlerle birlikte inşallah vereceklerdir diye düşünüyorum ve tabii bugün sizi buraya davet etmemizdeki asıl gayelerimizden bir tanesi Harşit Vadisi üzerindeki bir çalışma münasebeti. Ayrıca gene bir komisyon raporu münasebetiyle de Harşit Vadisi Rus Savaşları ile ilgili olarak bölgemizdeki şehitlerimizin anılması, orada bir şehitlik yapılması noktasında bir komisyon raporumuz var ama bundan önce Harşit Vadisi ile ilgili bir sunum yapılacak. Bu sunumu size sunmak istiyoruz. Ondan sonra da çalışmalarımıza devam ederiz diye düşünüyoruz.
Devletin ciddi enerji.
Bu yıl 2014 yılı Giresun'umuz için hayırlı olsun, hayırlı bir hem toplantımız. Geçen yıl güzel işler yapıldı, güzel işler başlandı, devam ediyor. Bir kısmı bitirildi, bir kısmı devam ediyor, bir kısmının kaynak arayışı devam ediyor. İl Genel Meclisimiz tabii bizim için yerel bir parlamento niteliğinde yerel ihtiyaçları birebir tespit edip bize ulaştıran, bizi yönlendiren bir karar organı. Aynı zamanda neyi nasıl yapmamız konusunda da bize yol gösteren, yön gösteren bir karar organı. Dolayısıyla uyum içinde çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da öyle olacak. Tabii mahalle hizmetlerinin yürütülmesiyle ilgili en önemli sorunumuz, her zaman en önemli sorunumuz kaynak meselesi. Bu konuda bütçemizi düzenlemeyi, bütçemizi daha önceden hazırlayıp öngörülen projelerle, programlarla günübirlik değil de bir Bu akşam böyle karar aldık, ertesi gün böyle yapalım değil de öngörebildiğimiz kadar geriden 6 ay, 1 yıl öncesinden bir bütçeyi düzenli şekilde hazırlayıp uygulamak amacıyla yola çıktık. Bu bize ne sağlıyor? İşte planlı gidiyoruz. Önceden biliyoruz. Gelirimizi, giderimizi biliyoruz. Tabii olağanüstü durumlarda olağanüstü çareler, olağanüstü talepler her zaman mümkün. Ama en azından önümüzdeki yılın önemli kalemlerini bilirsek bu bizi rahatlatıyor. Bütçemizi toparladık. İşte Hüseyin Bey de biliyor. Bayağı bir açıkla çeviriyorduk çünkü. Ne kadar açıkla? Yani 15 trilyon açıkla ki zaten 40 trilyonluk bütçede 15 trilyon ciddi bir rakam.
15 falan.
Toparladık. Sağ olun sizlerin de bize desteğiyle Ankara'dan siyasilerimizin bize sağladığı ilave imkanlarla toparladık. Bu çevrilebilir, döndürülebilir hale getirdik. Bu şekilde devam edelim istiyoruz. Ama tabii bu arada hizmetlerimizde, yatırımlarımızda vatandaşın sorunlarını da çözmek durumundayız. Yani o bize bütçemizde kaynak yok deyip oturma hakkını da vermiyor. Böyle dengeli bir şekilde götürmeye çalışacağız. Dediğim gibi sizlerin de bize bu konuda gerçekten büyük desteğiniz var. Giresun'un meseleleri tabii ki önemli. Son Sayın Başbakanımızın ziyaretiyle birlikte de biliyorsunuz ciddi bir takım sözler de aldık. İnşallah onlar da gerçekleşirse Giresun'un makus tarihi diyelim önemli ölçüde değişecek inşallah. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun 2014 yılı. Tabii önümüzdeki sizin açınızdan, bizim açımızdan da öyle ama tabii sizin seçim dönemi olması da sizin için önemli. Bu konuda da seçimde niyeti olan, aday olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah bundan sonraki gelecek arkadaşlarımızla da aynı uyumu devam ettiririz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, Sayın Valim, Kurtuluş Savaşları'nda.
Sağ olun.